Hoca Efendi diyor biraz bizimle sohbet et. Malumunuz din nasihattır. Allah-u Teala diyor vesma'u ve ati'u. Dinleyin ve itaat edin. İnşallah bizim vazifemiz, bizim görevimiz Allahu Teala'nın emrini, Hazreti Peygamber'in kavlini sallallahu aleyhi ve sellem ve müçtehitlerden, alimlerden dinlediğimizi, öğrendiğimizi insanlara tebliğ etmektir. Hazreti Peygamber'in de sallallahu aleyhi ve sellem ala seyyidina Muhammed, onun da görevi tebliğ idi. Kul ya eyyuher rasul belliğ ma unzile ileyke min rabbike. Diyor ki ya eyyühe ey peygamber diyor. Ya eyyüher rasul belliğ ma unzile ileyke min rabbike. Rabbinden sana indirileni insanlara tebliğ et. Ve men lem yef'al, eğer ki sen o vazifeyi, o tebliği yapmazsan ve ma bellagte risaletehu, sen Allah'la olan risaletini, o Resulluğunu, o elçiliğini, o vazifeni yerine getirmemiş sayılırsın diyor Allah. Bizim de görevimiz Allahu Teala'nın emrini insanlara tebliğ etmektir. İnsanlara söylemektir. Hadi olan Allah'tır. Hidayeti veren Allah'tır. Dinleyen kendinden bir nasihat, bir söz, bir fayda sağlamışsa o Allah'tandır. Eğer ki kusur varsa o da bizdendir. Sizden temennimiz, herkese inanmayın. Herkesin peşinden gitmeyin. Kim ki size Allah'ın emrini söylüyorsa, kim ki size Hazreti Peygamber'in emrini, sözlerini söylüyorsa, kim ki size müçtehid imamların sözünü söylüyorsa, onu dinleyin, onun peşinden gidin, ölçün, biçin, tartın.
Ama kişi kendi nefsinden konuşuyorsa, söylediği sözün Kur'an'ı, hadisi veya başka bir yerden delili yoksa o söz yanlıştır, o söz geçersizdir. Yani bizim dinimizden haberdar olmamız lazım. Madem ki biz Müslümanız, dinimizi bilmemiz lazım. Eğriyle doğruyu birbirinden çıkarmamız lazım. Bu mesuliyettir. Herkesin bilmesi lazımdır. Cehalet, bilmemezlik bir yere kadardır. Onun da bir ölçüsü vardır. Onun da bir hududu vardır. Ölçü, dinini bilmeyen, dinini öğrenmeyen, öğrenmeyi merak etmeyen insan mutlaka bir yerde yanlışa batar. Yanlışa battığı zaman da ha eğer ki ibadet açısından ise çok günahkar olur. O çok e, is, e, önemli değil diyelim. Önemlidir ama önemli değil. Ama itikat konusunda insan yanlışa saptığı zaman maazallah delalete gider, delalete. Yanlış bir düşünce, yanlış bir fikir, yanlış bir itikat insanı delalete götürür. Onun için demin de söyledim. Ne dedim? Allahu Teala o Hazreti Peygamber'e diyor ki sen iman nedir, Kur'an nedir bilmezdin. Niye? Hazreti Peygamber namaz kılardı, Hazreti Peygamber oruç tutardı, Hazreti Peygamber var olan, bir olan Allah'a iman ederdi. Kimse ona şirk ortak koşmamıştır. Çok güzel bir ahlak sahibidir, emindir, adildir, adaletlidir, dürüsttür. O zaman ki Hazreti İbrahim'e emrolunmuş olan dini bildiği kadarıyla yerine getiren bir mümin idi. Ama yine de Allahu Teala ona dedi ki sen iman nedir, Kur'an nedir, kitap nedir bilmezdin dedi. Niye dedi bunu? Çünkü vahiy almamıştı henüz. Yakin oluşmamıştı henüz. Bilgiyi tam olarak yani ilim, bilgi Allah ilahi emirler tam olarak e, öğrenilmemişti. Yani vahyin ışığı yoktu henüz. Vahiy inmemişti ona. Onun için bizim görüşlerimizin, bizim fikirlerimizin, bizim itikadımızın mutlaka ve mutlaka Allahu Teala'nın emirlerinden, Kur'an-ı Kerim'den, Hazreti Peygamber'in uygulamalarından bir uygulama, Allahu Teala'nın ayetlerinden bir ayet olması lazım. Bunun dışına çıkılırsa delalettir. Çünkü Hazreti Resulullah da bizi uyarmıştır. Ne demiştir? Benim ümmetim yetmiş iki parçaya ayrılacak demiştir. Yani şu anda Hazreti Resulullah'ın sözüyle yetmiş iki parça Müslümanım diyen, Allah diyen, peygamber diyen, ben Müslümanım diyen insan vardır. Ama işlerinden bir tanesi fırkayı naciyedir. Bir tanesi kurtuluştur. İşte bu çok zordur. yetmiş ikinin içinde bir tane doğru yoldadır. Bir tane hidayettedir. İşte bunu, bizim bunu bilmemiz lazım. Bir, kendi bilecek kadar bir ilme, bir bilgiye, bir merak olması lazım. Dinimiz bizim merakımız olması lazım. Bizim dinimiz bizim derdimiz olması lazım. Bizim dinimiz bizim derdimiz olacak. Ve bizim derdimiz de bizim dermanımız olacak. Bizim ilacımız bizim derdimiz olacak. Nasıl ki bizim maişetimiz, geçimimiz bizim derdimiz ise, nasıl ki çoluk çocuğumuz bizim derdimiz ise, bizim merakımız ise, ev bark sahibi olmak bizim merakımız ise, futbol, top oynamak bizim merakımız ise, siyaset bizim merakımız ise, bunların hepsinden öte yememiz, içmemiz nasıl ki merakımız ise, dinimiz de bizim merakımız olması lazım. Dinimizi merak etmemiz lazım, öğrenmemiz lazım, bilmemiz lazım. Cehalet, bilmemezlik bir yere kadar. Ondan sonrası bizi kurtarmaz. Onun için dinimizin farkında olmamız lazım. Dinimize zarar getirecek hiçbir şeyden ortak arkadaş olmamamız lazım. Kendimizi korumamız lazım. Çocuk, çoluk çocuğumuzu korumamız lazım. Biz yine neyse ibadetimizi yapıyoruz. İtikadımız doğru ama çocuklarımız, işte en büyük derdimiz de on, onlar olması lazım. Bizden sonra Bize bir Fatiha okuyacak, bizim peşimizden gelecek, bizim adımızı, şanımızı, şerefimizi sürdürecek bir neslin de ortada olması lazım. Buna da çok dikkat etmemiz lazım. Şu anda kendimizden ziyade bizim neslimiz, bizim çoluk çocuğumuz büyük bir hüsrandadır. Devir bilişim devridir. Devir internet devridir. Hangi telefonu açıp çoluk çocuk açtığı zaman, oğlun kızın açtığı zaman her türlü sitelere girebiliyor, her türlü korsan yayını, her türlü gayrimüstehcen yayını, her türlü dini veya başka türlü yayınları çok güzel bir şekilde ulaşabiliyor, izleyebiliyor, etkilenebiliyor. Onlara sahip çıkmamız lazım. Onları korumamız lazım. Onlara sahip çıkmamız lazım. Ha, sahip çıkamıyorsan o zaman sahip çıkabilecek bir yere götürmemiz lazım. Tasavvuf nasıl doğdu? Tarikat nasıl meydana geldi? Şeyh Ali Rıza Efendi diyor ki, insanlar kendilerini her şey yapabilirler. Bir insan her şeyi yapabilir. Bir insan kendi kendini terbiye edemez. Ve kendisinde yanlışlıklar görüyor. Ben bu yanlışları düzeltmem lazım diyor. Ama kendi nefsiyle mücadele edemiyor. Ne yapacak? Gidecek bir mürşide, gidecek bir terbiye vericiye, gidecek bir salih insanın yanına, gidecek sadık dost bir insanın yanına, dürüst bir insanın yanına, bilgi sahibi, ilim sahibi bir insanın yanına gidiyor, onunla dostluk yapıyor, onunla arkadaşlık yapıyor. Ne yap, ne için? Dinini öğrenmek için, nefsini terbiye edebilmek için. Beyazid-i Bestami Hazretleri diyor ki, mürşidi olmayanın mürşidi şeytandır diyor. Ve bu sözü çok eleştiriyorlar. Kendisine de söylüyorlar. Ve Kasas suresi ellinci ayeti söylüyor.
فَاِنْ لَمْ يَسْتَجِيبُ لَكَ فَعَلَمْ اَنَّمَا يَتَّبِعُونَ اَهْوَاءَهُمْ. Ey Peygamber, insanlar eğer ki sana icabet etmiyorlarsa, insanlar Allahu Teala'nın emrini dinlemiyorlarsa, Allahu Teala'nın emrine icabet etmiyorlarsa, bunların başka bir Allah'ı da yok. Bunlar neye icabet ediyorlar, neye inanıyorlar, nereye gidiyorlar? Diyor ki فَاِنْ لَمْ يَسْتَجِيبُ لَكَ فَاعْلَمْ اَنَّمَا يَتَّبِعُونَ اَهْوَاءَهُمْ. Demek ki bu insanlar kendi nefislerine tapıyorlar. Bak, nefis bir Allah oluyor. Nefis bir Rab oluyor. Allah'a tapmayan, Allah'ın peşinden gitmeyen, Allah Resulü'nün peşinden gitmeyen, onların emrine icabet etmeyen kendi nefsine tapıyor. Çünkü başka bir Allah yok. Tapacak başka birisi yok. Ne yapıyor? Kendine tapıyor. Kendi kendine tapıyor. Allah öyle söylüyor. Yettebi'ûne ehvâhum, kendi hevesine, kendi hevasına, kendi nefsine tapıyor. İşte en büyük tehlike budur. Hazreti Resulullah'ın dediği gibi küçük cihat bitmiştir, büyük cihat başlamıştır. Büyük cihat nedir? İnsanın kendi nefsiyle yaptığı mücadeledir. En büyük cihat da budur. وَمَنْ اَدَلُّ ayetin devamı وَمَنْ اَدَلُّ مِمَّنِ اتَّبَعَ هَوَاهُ. Kim ki kendi hevesine gitmişse, kim ki kendi hevasına tabi olmuşsa, kim ki kendi nefsine tapmışsa o kişi delalettedir diyor Allahu Teala. İlla diyor, yalnız bi gayri huden minallah, Allahu Teala'dan gelen bir hidayetçiye kendini teslim ederse, bir hidayetçiye tabi olursa o belki kendini kurtarır. Yoksa direkt şeytana teslimdir, direkt kendi nefsine teslimdir. Allahu Teala hepimizi muhafaza etsin inşallah. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.